Şimdi sol kanattan geliyor Centurıon, yerden pas. Fazlı Mert vurdu. Gol! Centurıon. Büyük sevinç var. İşte ilginç. Sağ kanada pas, yerden top ağlara gidiyor. bir bir skor. Yunus. Yunus enteresan bir an, kaleci. Cesur. Süleyman beraberlik golünü atmıştı. Sokuldu içeriye. Yerden iki bir öne geçiyor Innova I T. Yunus. Yunus yerden plase. Cesur başlattı hata. Golle bitiriyor üst üste gollerle. Kadir ikinci pozisyon. Nefis uzandı Kadir. Fazlı Mert kontra atakta golü buluyor. Ünal'ın çabası yeterli değil. Sağdan sert bir şut. Nefis bir gol. Cezanın içi karambol. Süleyman vurdu. Kadir. Nefis bir gol geldi. Uzaktan Fazlı Mert. Hangi takım olacak? Orta şut karışımı ve gol.